Merhaba arkadaşlar, Kübra'nın Mutfağı YouTube kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere iftar için hazırlayabileceğiniz, hatta iftara yakın hazırladığınızda bile yetiştirebileceğiniz en kolay tatlı tarifim var. Yumuşacık oluyor, hiç kesmiyor ve gerçekten iftara da çok yakışıyor diyebilirim. Bu tarifi sizlerle hemen paylaşmak istiyorum. Sizleri bekletmeden hemen tarifimin yapımına geçmek istiyorum. Bu arada tekrar hayırlı Ramazanlar herkese. İlk olarak şerbetimi hazırlıyorum. Geniş bir tenceremin içerisine 2,5 su bardağı toz şeker ve 3 su bardağı suyumu aldıktan sonra arada bir karıştırarak orta ateşte şerbetimi kaynamaya bırakıyorum. Tatlarımızın dağılmadan güzel bir şekilde hazırlanması için tencerenizi ne kadar geniş kullanırsanız o kadar kolay ve o kadar güzel görüntüde bir tatlı elde edersiniz. Şerbetim kaynama noktasına geldiğinde içerisine 3-4 damla limon suyumu sıkıyorum ve bir miktar daha kaynamasını bekliyorum. Bu kıvama geldikten sonra içerisine Kemalpaşa tatlılarımı ekliyorum. Tatlılarımın hepsini şerbetimin içerisine ilave ediyorum. Arada bir alt üst yaparak, yani diğer yüzünü çevirerek yaklaşık 15 dakika kadar orta ateşte pişmesini bekliyorum. Kesinlikle kısık ateşe getirmeyin arkadaşlar. Orta ateşte tatlılarınızı pişirin. Tamamen şerbetini çekip yumuşayana kadar arada bir alt üst ederek bu şekilde pişmesini bekliyoruz. Geniş bir tencere kullanmanızı kesinlikle tavsiye ediyorum arkadaşlar. Birazdan ne kadar şiştiğini göreceksiniz. Gördüğünüz gibi bu şekilde şişiyor ve geniş tencerede tatlarınız dağılmadan daha güzel oluyor. Şerbetini tamamen çekene kadar ve tamamen yumuşayana kadar bu şekilde pişiriyorum tatlımı. Çevirirken dikkatli bir şekilde çevirelim arkadaşlar. Hazırlaması hem çok kolay hem çok bereketli bir tatlı oluyor. Lezzeti de bir o kadar muhteşem. Gördüğünüz gibi tenceremde hiç şerbet kalmadı. Bu şekilde olması gerekiyor. Görüntüsü gerçekten muhteşem. Lezzeti de bir o kadar harika. Bu aşamadan sonra tatlılarımı çatal yardımıyla alıyorum ve servis tabağımın içerisine diziyorum. Tatlarımızın soğumasını bekliyoruz. Zaten çok kolay bir şekilde ve çok kısa bir zamanda soğuyor arkadaşlar. Hepsini alıp servis tabağımın içerisine dizdikten sonra son olarak üst kısmını süsleyip servis edeceğim. Bu tatlıyı yapmak için sadece şerbet hazırlamanız gerekiyor. Şerbet ve bir paket Kemalpaşa tatlısı yeterli oluyor. Dediğim gibi iftar için de harika bir tatlı arkadaşlar.
Son olarak dediğim gibi tatlarımın üzerine birer miktar Antep fıstığı tozumdan serpiyorum ve süsleme işlemini tamamlamış oluyorum. Üst kısmı için Hindistan cevizi, fındık kırıntıları, ceviz kırıntıları veya farklı malzemeler de kullanabilirsiniz. Ben bu şekilde süsledim ve süsleme işlemini bitirmiş oldum. Birlikte tadım testi yaparak tatlımızın kıvamına da birlikte bakalım. Tatlımı önceden çektiğim için tatlımın tadına baktım arkadaşlar. Gördüğünüz gibi iç kısmı da şerbetini tamamen çekiyor ve yumuşacık oluyor. Dediğim gibi hazırlarsanız Kemalpaşa tatlınızı çok rahat bir şekilde ve çok kolay bir şekilde hazırlayabilirsiniz. Lezzeti de bir o kadar muhteşem olur. Denemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Yapıp deneyecek olan herkese şimdiden afiyet olsun. Kanalıma abone olmayı ve yeni gelecek olan videolarımdan ilk siz haberdar olmak için zil sesinizi açmayı unutmayın. Instagram sayfamdan beni takip ederek ve tariflerimi beğeniyorsanız beğenip yorum yaparak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.